Merhaba dostlar. altı Ekim Pazartesi için üç maçta tahminlerimi sizlere söyleyeceğim. Ve dostlar, biliyorsunuz ki milli araya gidiliyor. O yüzden pek maç yok. Milli maçlar başlayana kadar bu süreçte iddaa oynamamanızı öneririm. Eğer oynayacaksanız da fazla miktarda oynamayın. Aklınıza yatan maçlar olursa değerlendirebilirsiniz. Sandvikens, Örgryte. İsveç Superettan Ligi'nden bir maç. Ev sahibi çok gol yerken deplasman ekibi ise çok gol atıyor. iki buçuk üst olmaya açık bir maç. Tercih iki buçuk üst gol. Jönköping, Skövde. İsveç birinci Lig Güney grubundan bir maç. İki takım da gol atıp yemeye müsaitler. Tercih iki buçuk üst gol. Vitesse Den Bosch. Hollanda Ligi birinci Lig maçlarında maçlar genelde gollü bitiyor. Vitesse'nin kötü gidişatı var. Maçın favorisi deplasman ekibi. İki takımın katkılarıyla maçın üst olabileceğini düşünüyorum. Tercih iki buçuk üst gol. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Desteğiniz için teşekkürler. Herkese bol şans.